Sevgili izleyenler, yarın gece ilk sahura kalkılacak. Cumartesi akşamı da ilk iftar sofraları kurulacak. Uzun yaz gününde mide problemi yaşamamak için doğru, hafif beslenmek son derece önemli. Ekibimiz sizin için ustalarına kebabın, tatlının eksik olmadığı çok hafif bir iftar menüsü hazırlattı.
11 ayın sultanına sayılı günler kaldı. Havalarda iyiden iyiye ısınınca oruç tutanlar da hafif yemek arayışına girdi.
Ramazan'da hem lezzetli sofralar kurmak hem de mideye yüklenmeyecek hafif lezzetler yapmak istiyorsanız eğer işte size birkaç alternatif. Usta ne olacak bugün, ne var menüde?
Beyaza yönelik menülerimiz var. Lebeniye çorbası tamamen yağsız kırmızı etten yapılıyor. Öncelikle yağımızı tenceremize aktarıyoruz. Tereyağı ağır oluyor. Ramazan'da da havalar da sıcak. Doğramış olduğumuz dana etini aktarıyoruz içine. Etimiz sotelenmiş durumda. Yeteri kadar su ilave ediyoruz. Pirinç yerine bulgur kullanıyoruz. Pirinç şeker oranı yüksek, kalorisi yüksek. Lebeniye çorbasının sosun yapımına geçiyoruz. Yoğurdumuz tamamen light yoğurt. Yoğurdun içine bir tane yumurta. Yumurta sarısının kalorisi yüksek olduğundan dolayı kullanmıyorum. Ve şunu çırpmaya başlıyoruz.
Ardından hazırlanan sosla ıslatılmış nohut çorbaya ilave ediliyor. Kısık ateşte 15-20 dakika kaynatıldıktan sonra da mis kokulu lebeniye çorbası servise hazır hale geliyor.
Çorba bitti.
Evet.
Şimdi ne yapacağız?
Şu an ana yemeğimize geçiyoruz. Beyaz kebap dediğimiz light kebabımıza tamamen zeytinyağı kullanıyoruz. Soğanımızı ilave ediyoruz. Normalde iki baş sarımsak yeterli geliyor. Ve doğramış olduğumuz kereviz ve kereviz sapı ile beraber sosumuzun salçasını atıyoruz ve domatesimizi de ilave ediyoruz.
Son olarak da etler ızgarada piştikten sonra ince ince doğranıyor.
Kara buğday ekmeğini tabağımıza serdikten sonra yoğurdumuzu üstüne seriyoruz. Sosumuzu döküyoruz. Doğradığımız etleri seriyoruz. Ve şu an servise hazır. Afiyet olsun diyorum.
Ramazan için light menümüz hazır. Şöyle bir sofraya baktığımız zaman son derece renkli, bir o kadar da lezzetli gözüküyorlar ancak öyle gözünüzde büyümesin, son derecede hafifler. Hemen baktığımızda lebeniye çorbasını görüyorsunuz. 320 kalori. Diğer taraftan da beyaz kebabımıza bakalım. Beyaz kebapta 609 kalori ve Ramazan'ın olmazsa olmazı güllaç da hazır elbette ve o da 450 kalori.